Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'a alkol tüketimi ve alkol ithalatı ile ilgili soruların yanı sıra Ö T V tahsilatına ilişkin sorular yönelttik. Sayın Bakan alkol tüketimi ve alkol ithalatı ile ilgili kısmını yanıtsız bırakmış ve Ö T V'ye ilişkin, sigara ve içkiden alınan Ö T V'ye ilişkin bilgiler vermiş. Türkiye'de herkes biliyor ki bu yapı, bu hükümet en çok vergiyi içkiden ve sigaradan alıyor. Alkollü içkilerden alınan özel tüketim vergisi yüzde yetmişlerden yüzde doksanlara çıkartıldı. Yani kısacası ellerini vatandaşın cebinden çekmiyorlar ve çekmeyecekler. Öylesine büyük vergi oranı koydular ki alkollü içkilere ve sigaraya, millet kaçağına yöneldi ve kaçak içkiden ve kaçak sigaradan dolayı sağlığını tehlikeye attığı gibi ölümlere yol açan sonuçlarla da karşılaşıyoruz. iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin hazinenin kasasına alkolden ne kadar para girdi onu söylemek isterim. İstanbul sekiz milyar iki yüz altmış beş milyon yüz elli iki bin beş yüz seksen iki lirayı hükümetin kasasına, hazinenin kasasına koydu. Se-, eski parayla sekiz katrilyon iki yüz altmış beş trilyon küsur. Ondan sonra gelen il İzmir ili dört milyar üç yüz otuz iki milyon yüz on iki bin yedi yüz elli iki liralık vergi ödemiş devlete. Mersin geliyor üçüncü sırada bir milyar dört yüz yetmiş bir milyon sekiz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz otuz beş lira. Sonra Denizli geliyor iki yüz sekiz milyon üç yüz on sekiz bin on sekiz lirayla ve beşinci sırada da Manisa var yüz altmış sekiz milyon üç yüz kırk bir bin yedi yüz elli lirayla. Türkiye'de hemen hemen bütün iller alkol Ö T V'sini, sigara Ö T V'sini devletin kasasına takır takır ödemişler. Şimdi buradan sormak gerekiyor. Bunca vergiyi topluyorsunuz ve bunca halkın cebinde eliniz. Halk için ne yaptınız, ne yapıyorsunuz ve ne yapacaksınız? Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Halka zulüm etmekten başka ve hiçbir sorunu çözemeyen bir iktidarsınız ve çözemeyeceksiniz. Sadece vergiyi yaygınlaştırdınız, acımasız vergiler koydunuz. O nedenle insanları sağlığından da ettiniz, ölümüne de yol açtınız.